Dedem Çanakkale'şiydi. E, babam Gelibolu'da ölüyor. Annem başka yere koyup gidiyor. Ben halamın yanında yetişiyorum. Halamın yanından da ayrılıyorum. Bu mesleğe atılıyorum. Bu mesleği takip ediyorum.
Abi bir tane peynir, iki tane sade.
Tamam. Tamam. otuz lira. Dörtte.
Oo maşallah.
Dört, dört dokuz.
Akşam.
Dokuzda burayı kapatırız. O da evine görür. Ben kendim evime çıkarım.
Maşallah.
Ha. Böyle kapat.
Vallahi Ali dedem çok iyidir. Çok değerli bir insandır. Ellerinden öperim.
Allah razı olsun.
Poğaçalar da güzel mi?
Poğaçalar da çok güzel efendim.
Simidi, poğaçası başka bir yerde yok hocam. Gerçekten kendisi de çok kıymetli bir dedemiz. Allah razı olsun kendisine.
Biz çok, çok zorluklarla geldim ben bu mertebeye. Kolay değil öyle. seksen ihtilalının mücahitleriyiz. Ya seksenin, seksen ihtilalının mücahitleriyiz biz. Bir yıl kaldım ben Rus. Hastaneciliği işte orada İbrahim Dölen'in hastanesinde öğrendim. Ustamın adı Tummi'ydi. Adı Tummi. Konya'daki meşhur tulumbacılar Ahmet'in Mehmet çırağıydı. Ben aynı. Ben oraya bulaşıkçı girdim.
Hani bulaşıkçılıktan pastacılığa geçti.
Tabii, tabii, tabii. O hükümet meydanı oradaydı pastanemizde. Ben lebetçi kalırdım. Niye? Zaten aldığım maaş korumuyor. Ekmek paramı oradan bağıştan çıkartıyordum. Say, saygı, iltifat yok. Bir şeyde şükrü olmazsa, sofrada bir kanaat olmazsa ana baba bir şeye söz geçiremiyor ki. Çocuğuna söz geçiremiyor ki. Bu duruma geldik.
Ee, senin yetmiş iki yıl çalışıp bir işi başarmışsın, devam ettin.
Selam. Ha.
Ben mesela saygı duydum yani. Biz saygı duyduk yani.
Ha, buyur.
Niye? Allah razı biz sizden de
Allah razı olsun. Ama kimden sorarsan sor, o disiplinli, içki içmez, kumar oynamaz, sigara içmez.
örnek bir insansın yani o anlamda.
E, kimden sorarsan sor, o işin tiryaks, tiraksi der, tamam.
Sizler örnek insanlarsınız.
Bu, bu kadar. Ben çünkü e, korkumdan ameliyat olamıyorum dizlerimden. Buranın ya bitmiş, acıyor. Acıyor ama acıya acıya çalışıyorum.
Bu satmış olduğum ürünü yüksek fiyata satabilirim. yirmi tane satacaksam on tane satarım. on tanesi beş tane. Ama yedi buçuk liraya poğaça satıyorum. on liraya börek satıyorum. Doğruyu söylüyorum.
Kanaat ediyorum diyoruz.
Ha, ha.
Allah razı olsun.
Kanaat ediyorum. Çocuk da dedi ya, senden elinden almak istiyorum.
Evet. Çok güzel. İşte biz o anlamda saygı duyuyoruz.
Ya burada hani bazı şeyleri kendiniz değil mi?
Gördük gördük. Evet, Allah razı olsun.
Aslan hocam. Hadi kardeşim. Hadi güle güle. Hadi. Mehmet'ine ne karşılarsan çok çok selamımı söyle.